Merhaba arkadaşlar, bugün Fakir markalı elektrikli ısıtıcıyı inceleyeceğiz. Öncelikle bu ürünü iş yerine aldık. Yalnız ben iş yerinden eve getirip bir de evde denemek istedim. Aslında ürün hakkında konuşulacak çok pek bir şey yok. Alıp denemek lazım. Faydası olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu ürünü benim ustam pek beğenmedi açıkçası. Çünkü durduğu yer çok rüzgar alıyor. Kolay kolay ısınmıyor. Ama ben bu ürünü başka kişilere sorduğumda olumlu yanıt aldım. Eğer sizin de kullanacağınız yer rüzgar almayan bir bölge ise siz de memnun edeceğini düşünüyorum. Ürünün içeriği tam olarak bu şekilde. Bir kullanma kılavuzu ile garanti belgesi içinde var. Ürün tamamen kullanıma hazır bir şekilde çıkıyor kutunun içinden. Ebatı yaklaşık 30 santim kadar. Yani fotoğrafta gördüğünüz gibi büyük bir şey gelmiyor. Birazdan ürünü çalıştıracağım. Ne şekilde çalışıyor birlikte göreceğiz. Bu sayede çıkardığı sesi de duymuş olacağız. Sesi iyi duyabilmeniz için telefonu biraz yaklaştıracağım. Sanırım sessiz bir ortamda bu ses sizi rahatsız edebilir. Ürün 1000 ve 2000 volt olarak iki aşamalı çalışıyor. Sıcaklık derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Üründe fan özelliği olduğu için bulunduğu ortamda ısıyı dağıtıyor. Bu tarz ürünlerde sevdiğim özellik bu. Herhangi bir çarpmada düştüğünde kendini kapatıyor. Buradaki düğme sayesinde. Ürünün ağırlığı 1,5 kilo. Dışı yanmaz plastikten oluşuyor. Aslında fiyatına göre güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 250-300 TL arasında bir fiyata aldık. Bu ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir şeyler anlatabilmişimdir. Kanala abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.